Şimdi şu anda yem fiyatlarındaki yüksek rakamdan dolayı hayvanlar bence daha da fiyatları düştü. Hayvancılar yani büyük zarardalar. Herkes malını bir an önce elinden çıkarmaya çalışıyor. Yani devletimizin de bu işe bir çözüm bulması gerekiyor. Şu an bir torba yemin fiyatı kırk sekiz lira. Etin kilosu yirmi lira kurbanlığın satış fiyatları. Yani bununla ilgili gerçekten hayvancılar mağdur. Bu mağduriyetin de giderilmesi lazım. Vatandaşı da hayvancıyı da düşünmemiz lazım. Türkiye'deki hayvan sayısı zaten yeterli. Ee, yani artış da var. Daha önceki gelen ithallardan ötürü hayvan sayısı da yeterli ama tek sıkıntı yem fiyatları.
E, içeriye ilk kurbanlığı alan vatandaşlar, arkadaşlarımız bunlara bin lira, sekiz yüz lira, bin iki yüz liraya kadar saman yedirdiler. Yani bunlarla mukayese ettiğimiz zaman e, kurban fiyatlarının geçen seneye oranla da e, aşağı yukarı yani düşüş olmasa dahi aynı fiyatlarda olması e, kurban sahipleri tarafından, hayvan sahipleri tarafından dezavantaj bir durum. E, yani işte milletimizin de bunu takdir etmesi gerekiyor ki kurban alışlarında fazla karşı tarafa yüklenmemeleri satan arkadaşlara. Dileğimiz odur. E, yem fiyatlarından dolayı do, dolayı fiyatların yüksekliği, maliyetin yüksekliği, fiyatlara bu aksetmemiştir. E, maliyetin yüksekliği ortadadır. Bunu herkes biliyor. Yani e, ne bileyim yani dışarıdan hayvan gelmemesi belki dezavantaj olarak gözüküyor ama şu an için vatandaşın kurban alımı için şeyi yok. Yani bir talebi şu an için şu gün, günümüz itibariyle bir talebi yok. İnşallah iyi olur. Tak, dileğimiz odur. Alanda satan da memnun kalsın. Herkes mutlu bir şekilde ayrılsın. Yani dileğimiz o.